Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Deneme çözümlerimize devam ediyoruz. Deneme deposu yayınlarının problemler denemelerini çözüyoruz. Deneme 3'teyiz. Film izler gibi izleme. Bismillah deyip birinci de sorumuzla başlayalım. Şöyle az uzaklaşarak. 3 kumbarada toplam 48 tane madeni para bulunmaktadır. Birinci ve ikinci kumbarada eşit sayıda madeni para vardır. Birinci kumbaraya 21 tane madeni para atılıp üçüncü kumbaradan 6 tane madeni para alınıyor. Bu durumda birinci ve üçüncü birinci kumbaradaki madeni para sayısı üçüncü kumbaradaki madeni para sayısının 3 katı oluyor. Buna göre ilk durumda üçüncü kumbaradaki madeni para sayısı. Şöyle yapalım. Birinci madeni para, birinci kutu, ikinci kutu, üçüncü kutu. Biz şöyle bir tablo oluşturalım. Şimdi bu da başlangıçtaki hal olsun. Not düşelim. Başlangıç. Peki güzel. Birinci ve ikinci kumbarada eşit sayıda varmış. Buna A tane desem A. Toplam 48 tane olduğuna göre 48 eksi 2A tane de toplam 48 olması için 48 eksi 2A tane de 3. kumbarada var. Güzel. Birinci kumbaraya 21 tane para atılıyor. A artı 21. Üçüncü kumbaradan 6 tane alındığına göre 48 eksi 2A kalır. Bu değişmemiş. Son durumda diyor. Ne diyor? Birinci kutu kumbaradaki madeni para sayısı üçüncüdekinin 3 katı. Birincidekinin sayısı bunun 3 katı. 126 eksi 6A. Bunu buraya bunu buraya atarsak 7A eşittir 105. A eşittir 15. Neyi soruyor? İlk durumda başlangıçta 3. kumbaradaki madeni para sayısı 48 eksi A 15'te 2A 30'dur. Çıkardığımız zaman 18 aranılan cevap olur. Bir Denizli. Bir hastanenin ilk iki katında yatan hastalar bulunmaktadır. İkinci katta yatan hasta sayısı birinci katta yatan hasta sayısının iki katı. Hafta sonuna kadar birinci katta yatan her 5 hastadan 3'ü, ikinci katta yatan her 3 hastadan biri ise taburcu edilecektir. Buna göre taburcu edilen hastaların sayısının tüm hastaların sayısına oranı. Birinci kat, ikinci kat. Şimdi 3, 5 gibi bir sayı söylendi ya. Birinci katta şöyle diyelim yatanlar. Birinci katta yatanların sayısı 15x olsun. Oran sorulduğu için x'e x'e gerek yok. İkinci katta yatanlar birinci katta yatanların iki katı. İkinci katta 30 kişi yatıyor o zaman. Şimdi şöyle düşün. Taburcuları hesaplayalım. Bu nasıl taburç gibi oldu. Taburcu. Ne diyor? Birinci katta yatan 15 hastanın her 5 hastadan 3 tanesi. Yani 5'te 3'ü taburcu oluyor. 3 kere 3'ten 9 tane taburcu olmuş. Yani artık tamam, böyle devam edelim. İkinci katta yatan 30 tane hastanın her 3 taneden bir tanesi taburcu oluyor. Yani 10 tanesi. Şimdi diyor ki taburcu edilen hastaların sayısının toplamı 19. Tüm hasta sayısının oranı 19 bölü 45, sadeleşme de yok zaten. 2 Adana.
Şöyle yapalım, az uzaklaşalım. 3. İçerisinde 200 tane kabuklu ceviz bulunan ceviz ayıklama makinesi gösterge düğmesi birinci konumdayken 180 dakikada tüm cevizlerin kabuklarını ayırabiliyor ve hemen önündeki biriktirme kabına boşaltıyor. İşte burası önemli. Cevizlerin ayıklama süresi bir konumundan itibaren gösterge panelindeki sayılarla ters orantılı. Bak bu bir hızdaysa bir dakikada yapıyor sallıyorum. Bu iki hızda iki kat hızına çıkıyor. Süre yarıya düşüyor. Ters orantılı olma o demektir. Mesela şurada çalışıyor. 1'de çalışıyor. 5'te çalışsa 5 kat hızlanıyor. O zaman süresi 5'te 1'e düşüyor gibi. Buna göre bu makinenin içinde 150 tane kabuklu ceviz varken ve gösterge panelindeki düğmenin konumu 3'ü gösteriyorken kaç dakika sonra cevizlerin biriktirme kabına içine düşmesi beklenir? Şimdi hız 1 mi? Şöyle düşün, 180 dakikada 200 tane cevizi ayırıyormuş birinci durumdayken. Yani 1 dakikada 200 bölü 180 10 ile sadeleştir. 20 ile sadeleşmek daha kolay olur. 1 dakikada 200 bölü 180 10 bölü 9 ceviz yapar. Şimdi bu 1'deyken. 3 konumundayken hızı 3 katına çıktı. O zaman ne olacak? Dikkat et. Bunun 3 katı kadar ceviz harcayacak. 1 dakikada 10 bölü 3 ceviz harcar. 3 hızındayken. O zaman derim ki 3 hızındayken 1 dakikada 10 bölü 3 ceviz harcanıyorken 150 tane ceviz ayırması lazım ya. Kaç dakikada 150 ceviz ayırır? İçler dışlardan 150 eşittir 10x bölü 3. 450 eşittir 10x. X buradan 45 dakikada istenen ayıklamayı yaptığını görüyoruz. 3 Edirne. 4 diyelim. Lisede okuyan Ayşe, Buse ve Ceren adlı 3 arkadaşın yaş ortalaması 16'dır. Bu 3 arkadaş 14 yıl sonra bir şirketin yaş proje takımına katılmış ve aynı yıl oluşan 8 kişilik proje takımının yaş ortalaması 25 olduğu görülmüştür. Buna göre proje takımının Ayşe, Buse, Ceren dışındaki 5 üyesinin yaş ortalaması. Şimdi Ayşe, Buse ve Ceren'in şimdiki yaş ortalaması toplamının 3'e bölünerek bulunur, 16. Yani şimdiki yaşlarının toplamı 48. 14 yıl sonra her birinin yaşı toplamı, yaşı 14 büyüyeceği için yaşlar toplamı 3 kere 14 42. Ne olacak? Yaşlar toplamı 90. Yani projenin kurulduğu zamanki yaşları toplamı 90. Geri kalan 5 kişininki de grup diyelim yaş toplamına G. Toplamı bu. Kişi sayısına böldüğün zaman yaş ortalamasını verir. 25'miş. 90 artı G eşittir 200. Gruptakilerin yaşları toplamı 110. Gruptakilerin yani geri kalan 5 kişinin yaş ortalamasını bulmak için yaşları toplamını kişi sayısına bölerim. Bu da bana 22 verir. 4 Adana.
Şöyle yapalım, yan soruya zihin gitmesin. Bir ayrıtı 3 birim olan küp şekildeki çizgilerden kesilip bir birim küplük bir birimli küplere ayrılacak. Her biri bir birim küpün tüm yüzeylerini eşit sürede ve 2 saatte boyayabilen Selin, Tuana ve Ural bu birim küpleri boyayacak. Yani ne demektir? Bir birim küpün 6 yüzeyi var. Şöyle diyelim, daha mantıklı olur. 2 saatte bir birim küpün 6 yüzeyini boyayabiliyor. O zaman 1 saatte bir kişi 3 yüzeyini boyayabilir. Önce Selin 6 saat, ardından Selin'in kaldığı yerden Tuana 8 saat ve ardından da Tuana'nın kaldığı yerden Ural 10 saat çalışarak küpleri boyuyor. Boyama işlemi bittiğinde tüm birim küplerin yüzey alanının ne kadar boyanmıştır? Şimdi bir küp ayrılıyor bunlar. 6 yüzeyi var. 3 çarpı 3'ten 9, 18, 27 tane var. Toplam 26 çarpı 100, 6 çarpı 27 yüzey var. Bunun ne kadar boyanmış? Boyanmışa dikkat ediyorum. Hangisinin çalıştığının önemi yok. Hepsinin hızı aynı. 6, 10, 24 saat çalışmışlar. 1 saatte 3 yüzey ise 24 saatte 24 çarpı 3'ten 72 yüzey boyanır. Şimdi sadeleştirmeye bakalım. 9'a böl 8, 9'a böl 3, 2'ye böl 3, 2'ye böl 4. Yukarıda 4, aşağıda da 3 çarpı 3'ten 9 kalır. 9'da 4'ünün boyandığı görülüyor. 5 Ceyhan. Aralarında 350 kilometre bulunan A ve B şehirleri arasında bir dinlenme tesisi yapılacaktır. A şehrinden yola çıkacak olan araç 100 kilometrede 6 litre benzin. Bak işte bu bilgiler zaten harcamayı gösterecek bize. Benzin. B şehrinden yola çıkacak araç da 100 kilometrede 5 litre benzin harcamaktadır. Peki güzel. A şehrinden yola çıkacak araç benzinin litresi 5 liradan, B şehrinden yola çıkacak araç benzinin litresini 4,5 liradan alacak. A ve B şehirlerinden birbirlerine doğru yola çıkan araçlar dinlenme tesisinin yapılacağı yerde mola verecek. Buna göre araçların dinlenme tesisine kadar harcadıkları benzin maliyetinin aynı olması için dinlenme tesisi A şehrinden kaç kilometre uzağa kurulmalı? Soru işte. A, B. Tamamı 350 kilometre. A şehrinden x kilometre uzağa kurulması gereksin dinlenme tesisinin. Yani ben aradığım ne? X bileyim. Yolun tamamı 350 ise burası 350 eksi x geliyor. Şimdi A şehrinden yola çıkan araçla ilgili bilgileri kontrol ediyorum. Benim benzin maliyetim neyine belli olur? 1 litrede 1 kilometrede ne kadar yakıyorum onu bulurum. Bir de 1 litresi kaç paraya mal oluyor ona bakarım ben. A şehrinden yola çıkacak araç 100 kilometrede 6 litre ise 1 kilometrede 6 bölü 100. Yani şöyle diyelim 1 kilometrede 3 bölü 50 ne yakıyor? Litre yakıt yakıyor. Peki 1 litre benzin de 5 litreymiş. 5 pardon. Ha, onu da yanlış yazmayalım. 100 kilometrede 5 litre yakıyorsa 1 kilometrede Tamam, bunu yanlış yazıyorduk, özür dilerim. A şehrinden çıkan araç 100 kilometrede 6 litre ise 1 kilometrede 3 bölü 50 litre yakıyor. B şehrinden çıkan araç 100 kilometrede 5 litre ise 1 kilometrede 1 bölü 20 litre yakar. Bu aracın yakış şekli. Bu zaten bu 1 litresini 5 liradan alıyor. Bu 4,5 yani 9 bölü 2 liradan. Şimdi gelene kadar harcadıkları masrafa bakıyorum. A şehrinden çıkan aracın buraya kadar gelene kadar harcadığı masrafla bunun yakıt masrafı aynı olmasını istiyordum zaten. Bak 1 kilometrede 3 bölü 20 litre yakıyor. X kilometre var. 1 litre yakıt da 5 lira. Yakıt tutarını buldum. B'den gelen araca bakıyorum. 1 kilometrede 1 bölü 20 lira yakıyordu, hesapladık. 350 eksi x kilometre var. 1 litre yakıtın fiyatı 4,5 lira. Yani 9 bölü 2 lira arkadaşlar. Bakalım 100 bölü 6 2'ye böl 3 bölü bir işlem hatası. 3 bölü 50 olacak. Bakın 6 bölü 100 3 bölü 50 olacak. 3 bölü 20 değil. Peki bir sadeleştirme yaptık. Güzel, 3 bölü 50. Başka ne işlem var? Bir şey yok. Sadeleştirmelere gideceğiz. Çapraz hariç her türlü sadeleşir demiştik. 10'a böl 2, 10'a böl 5. Bu bunu götürecek. Benim ne kaldı içimde? 3x kaldı. Burası 9 çarpı 350 eksi x bölü 2 kere 2'den 4. İçler dışlar çarp. 12x eşittir 9 çarpı 350 eksi x. 3'e böl 3, 3'e böl 4. 4x eşittir içeri dağıt. 1050 eksi 3x karşıya at. 7x 1050'den x 150'dir. Zaten A şehrinden ne kadar uzağa kurulması gerektiğini soruyordu dinleme testinin. Ona x demiştim. 150 bulunuyor. 6 Edirne. 7. Şurada bir alan açmam lazım ki arkadaşlar. Ve bir soruyu güzel anlatayım size. Kalan süreyi dakika ve saniye türünden gösteren bir geri sayım saatini telefonunda kurup çalıştırdıktan sonra A saniye sonra telefonuna bakan Tunç aşağıdaki görüntüyü görüyor. Bu andan sonra geriye kalan sürenin %40'ı kadar bir süre daha geçtikten sonra ekrana tekrar bakan Tunç başlangıçta kurduğu sürenin %18'inin kaldığını fark ediyor. Buna göre A nedir? Şimdi bir defa telefonunu kuruyor. Tamam mı? Kurduktan sonra geçmesini bitmesin yani 100x saniye bitsin diye kuruyor başta. A saniye sonra kurdu mu? A saniye sonra telefonuna bakıyor. Burayı gösteriyor. 0, 1, 31 dakika 30 saniye kalmış. Geriye kalan süreyi de ne olduğunu bilmiyorum. 100Y diyelim. Hatta şöyle geniş gösterelim altında işlem yapabilmek için. Bu geriye kalan 100Y olsun. Geriye kalanın %40'ı kadar süre geçiyor buradan sonra. Yani 40Y'ye geçiyor. Ne diyor? Ekrana bakan Tunç zaten %40'ı geçiyorsa geriye kalan 60Y.
Burada ekrana bakıyor. Diyor ki başlangıçta kurduğu sürenin yani 100x'in %18'inin kaldığını fark ediyor. 18x. Aha. Buradan ilk bilgim 18x eşittir 60y'ye. 6 ile sadeleştir 3x, 6 ile sadeleştir 10y. X yerine 10k, Y yerine 3k gibi bir değişken verebiliriz. Peki adım adım hızlıca verelim ki kolay olsun. A, X yerine 3k verirsek tamamı 300k. Y yerine 3k, pardon X yerine 10k verecektik. Yani 1000k olur. Y yerine 3k verirsek 300k. Adım adım gideceğiz ki göreceğiz zaten burayı. Peki güzel. Nereye verdik? Şöyle düşünün. Burası ne olacak? 100k. 300k'ya dikkat et. 300k. 300k süre neresi? 1,5 dakikadan geriye sayıp bitirdiği süre. Yani 90 saniyedir. 30k eşittir 9. Bunun biri gider. 3 ne sadeleştir? 10k 3 ise K'yı 3 bölü 10 yazdım. A ne demekti? Adım adım gidiyorum. Bak A'yı bulacağım. Şu geçen süreyi. 100x 1000K'lık bütün süreden 300K'lık süre kaldığına göre ne olacak arkadaşlar? 700K değil mi burası? A dediğim değer 700K'ya eşit. 700 çarpı K'yı da 3 bölü 10 buldum. Getirdi. 70 ile 3'ün çarpımından 210 bulunur. 7 Bursa. Şöyle yine alan lazım. Problem soruları işlem sorusudur sonuçta. Bana ne diyor? Bir kuru yemişçi her biri ABC yemişlerinden oluşan 100 gramlık ve 200 gramlık iki farklı paket hazırlamıştır. A ve B yemişlerinin 100 gramlık paketteki oranları sırasıyla %30 ve %24, 200 gramlık paketteki oranları sırasıyla %X ve %38'dir. Bu iki paket karıştırıldığı zaman içindeki toplam C kuru yemişi 90 gram olduğuna göre X nedir? Şimdi 100 gramlık pakette A'nın, B'nin, C'nin bir oranı var. 200 gramlık pakette A'nın, B'nin, C'nin bir oranı var. 100 gramlık pakette A'nın oranı o %30. Demek ki 30 gram A var. B'nin %24 ise 24 gram var. Öyle değil mi? Toplam zaten 100 gram olduğuna göre 54 olduğuna göre 46 gram da C var. İşte ikinci paketin 200 hesaplaması biraz öğrenciyi şaşırtabilir. Dikkat et. 200 gramlık pakette %X A yemişi var. %X ise 200'de 2x'tir. B yemişi %38 ise 200 gramlık pakette 76'dır. Toplam zaten 200 gram olacağı için buraya ne olacak? 124 eksi 2x olacak ki hepsini topladım 200 olsun. Diyor ki birinci ve ikinci kapta toplam C kuru yemişi 90 grammış. Topladığım zaman ne olacak? 170 eksi 2x 90 sa 2x 80, x buradan kaç çıkar arkadaşlar? 40 olarak rahatlıkla bulunabiliyor. 8 Ceyhan.
9. Buradaki bir ince noktayı sevdim. Çok zor olmasa da terse düşürür. %10'u %40'ı çay, %10'u bir kesme şeker. Yani ne demek? Bunun %10'u bir kesme şekere denk geliyormuş. Ve geri kalanı su olan 150 gramlık bir çay için çay bardağı karıştırılıyor. Sonra yeni işlemler yapılıyor. Şimdi güzel. Şimdi çay, su, ikinci sırada şeker varmış. Sıra önemli, kafan karışır. Su. Şimdi adım adım yazıyoruz. 150 gramlık çay bardağının %40'ı çay. 150 gramın %40'ını hesaplıyorum. Cırt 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 cırt. 4 kere 15'ten 60. %10'u, 150 gramın %10'u 15 gram bir şekermiş. Aha. Bir kesme şeker 15 grammış. Bunu buradan anladım. Zaten toplam 150 gram, 75 gram bu ikisi tuttuğuna göre 75'i de çaydır. Şimdi adım adım gidiliyor. Karışımın %5'te 2'si dökülüyorsa çayın da 5'te 2'si, şekerin de suyun da 5'te 2'si dökülüyor. Ne kalıyor? 5'te 3'ü kalıyor. Kalanı hesaplayalım. 60'ın 5'te 3'ü kaçtır? 36. 15'in 5'te 3'ü 9. Suyun 5'te 3'ü yani 75'in 5'te 3'ü 15 3 45. Ne kadar dökülenlere bakıyorum? 24. Oh, pardon. Şöyle gelelim. 24, 6 ve 30. Dökülenler de bunlar. Bu birinci adımı tamamladım. Karışıma 2 tane kesme şeker atılıyor. Bir kesme şeker 30 gramsa 2 kesme şeker pardon bir kesme şeker 15 ise 2 kesme şeker 30 gram şeker ekleniyor. 9 vardı, 39 oldu. Bunlarda son durumunda bir oynama yok. Peki. Karışıma birinci adımda dökülen toplam miktarın yarısı kadar su ekleniyor. Birinci adımda ne dökülmüştü? Bundan bu kadar, bundan bu kadar, bundan bu kadar. Topladığım zaman 60 gram dökülmüş. Yarısı kadar su ekleniyor. Yani 30 su ekleniyor. Son durum ne? 36, 39, 75. Karışımın ne kadarı kaçtır? Çaydır. Karışım topla 150. Çay 36. 150 daha 36 ise yüzde kaçtır? Çapraz hariç her türlü sadeleşme olabilir. Şöyle yapalım. 150 çarpı x içler dışlardan 100 çarpı 36. 50'ye böl 2, 50'ye böl 3. 3'e böl 1, 3'e böl 12. X buradan 2 kere 12'den 24 olarak bulunuyor. Edirne. Bir meyve bahçesinde toplanan elma, armut ve portakal toplam 50 tane kasaya doldurulmuştur. Her bir kasada ya 2 çeşit ya da 3 çeşit meyve bulunmaktadır. Bu kasaların 34 tanesinde elma, 36 tanesinde armut ve 40 tanesinde portakal var. Buna göre 3 çeşit meyvenin de bulunduğu kasa sayısı. Şimdi elma, armut, portakal sembolize etsin bunlar.
Tek bir çeşit bulunan elma kasa yok. O zaman bu sırf bir elemanı belirten yerler gitti, iptal. Şuralara ne diyelim? A, B, C, şuraya da D diyelim. Bir defa iki kasa, iki meyve bulunan kasa, 3 meyve bulunan kasa. Yani bu bütün ihtimaller nedir? Bütün kasa sayısını verir. 50'dir. Kenara not düşerim. A artı B artı C artı D'nin 50 olduğunu görüyorum. Elma bulunan kasa sayısı. Elmaların içinde bulunan bir eleman olmaz zaten. Neresi kastediliyor? Burası. Neymiş? A artı B artı D. Elma bulunan 34 kasa. Şöyle kenara da şunu yazacağım arkadaşlar. A, B, C, D'yi tek tek bulalım. A, B, D. Yani bu üçünün toplamı 34'müş. Dördünün toplamı 50 ise C'ye ne kaldı arkadaşlar? 16. Armut bulunan kasalar nerede? Bunlardır. Ne olacak? A artı C artı D. Bu kaçmış? 36. Burada bir B eksik. B'yi de üstüne ekledim zaten 50 yapıyordu. Demek B'nin buradan 14 olduğu ortaya çıktı. Tamam mı? Peki başka ne gibi? 40 tane de portakal var. Portakal bulunanların adedi nedir? Ha, bunlardır. Neymiş? B artı C artı D. Bunlar da 40 taneymiş. A'yı da ekledim zaten 50 yapıyor. A'nın o zaman buradan 10 olduğu ortaya çıktı. D'yi arıyorum. A, B, C nerede? Üçünü de buldum bak. Topladığım zaman 20 kaç yapıyor? 30, 40 yapıyor. D'nin de 10 olduğu ortaya çıktı. 3 çeşit meyvenin de bulduğu kasa sayısı ne? Üçünün kesişimi D'dir. Onu da zaten kaç buldum? 10 buldum. 10 Adana. Bu tarz soruları severiz. 11. Bir dikdörtgen aşağıdaki gibi bölgelere ayrılmıştır. Bölgeler sarı, pembe ve yeşil renklerden biriyle boyanacak. Hemen şöyle kenara yazalım. Ne olacak? Sarı, pembe ve yeşil. Fakat ortak sınırları bulunan bölgeler aynı renk bulunmayacak. Buna göre sarı ve pembe renkler bulunduğuna göre başlangıçta X ve Y nelerle boyanmalı? Başlayalım. Şu bölgeye dikkat et. Bu bölge sarı yine komşu, pembe yine komşu olamaz. Zaten 3 bölge, renk vardı, yeşil kaldı. Bu bölgede sarı yine ve pembe yine şöyle göstereyim. Hangi bölge? Şurası. Şu bölge sarı yine pembe yine komşuysa yeşil olmak zorunda. Nereye gelelim? Şuraya gelelim. Buraya. Buraya bakıyorum. Yeşille komşu, pembe yine komşu. O zaman sarı olmak zorunda. Şimdi buraya bakıyorum. Sarı yine komşu, yeşille komşu, pembe olmak zorunda. Nereye bakalım? Bak şuraya dikkat et. Sarı yine komşu, yeşille komşu, pembe olmak zorunda. X pembe olacak. X'i inceliyorum. Pembe yeşil, X yeşil olamaz. X sarı olamaz. X yeşil olamaz. Gitti. İncelemeye devam.
Bu bölgeye bak. Pembe yine komşu, sarı yine komşu, pembe yine komşu, yeşil olmak zorunda. Başka hangi bölge? Şuraya bakalım bak. Şu bölgeye dikkat et. Yeşille komşu, pembe yine komşu, yeşille komşu mecbur sarı olacak. Bu bölge yeşille komşu, sarı yine komşu, pembe olacak. Bu bölge yeşille komşu, sarı yine komşu, pembe olacak. En son Y bölgemiz kaldı zaten. Bak pembe, sarı ve pembe yine komşu yeşil olacak. Y yeşil olacak. Y'nin pembe olma ihtimali de gider. Gidiyoruz o zaman 11 Adana. 12 biraz matematiksel çözelim. Geometrik çözümden ziyade matematiksel çözüm yapacağım arkadaşlar. Burada benzerlikten de çözebilirsin. Benim amacım burada genel problem mantığını oturtturmak. Bir tur organizasyonu için bir firmanın müşteri sayısına göre bile satışından elde ettiği gelir ve bu turun firmaya olan maliyeti. Gelir başka bir şey, kar başka bir şey. Soru kökünde olduğu için uyandırayım. Firma bu tur için 200 müşteriye bilet satmıştır. Firma bu satıştan 800 TL kar elde ettiğine göre P kaçtır? Sana grafikte verilen şu. 180 kişiye bilet satarsan maliyetle bilet geliri aynı oluyor. Ne kar ne zarar. Şimdi o zaman benim bileceğim bir şey var. Bir müşterinin, yani her müşterinin bir maliyeti var sonuçta. Bir müşterinin maliyeti A lira olsun. Bir müşterinin bileti, bak yorum yapıyoruz hep, B lira olsun. 180, bir de şuna dikkat et. Sıfır müşteride P lira başlangıçta zaten maliyet var. Hiç müşteri gelmeden bile. Tamam mı? 180 kişinin geliri yine maliyeti aynı oluyor. Başlıyorum. Başlangıçta P lira bir maliyet zararı zaten. 180 kişinin maliyetini hesaplıyorum ya. Her birinin maliyeti A olduğuna göre 180A eşit. Şimdi de gelir. 180 kişi her birine B liradan bilet sattığıma göre 180B. Bu kenarda benim grafikten elde ettiğim ilk bilgim. Devam ediyorum. Kar. Kar nedir? Satış eksi alış değil midir? Maliyet de diyebilirsin alış yerine. Kar 800 lira. 200 müşteriye satış yaptığında. Kar bu kadarmış. 200 müşterinin satışı ne olur? Her birinin bileti B lira olduğuna göre 800 yazacaktım yani. 200B biletten gelir elde ettim. Eksi. Bir de şimdi maliyetini bulayım. Zaten başlangıçta bir P maliyet var. Artı bir de ne maliyet var? 200 müşterinin her birinin maliyeti A ise 200 A var. 800 eşittir. Şunu yazayım ilk önce. 200B eksi 200A yazayım. Şimdi şu P'yi de yalnız bırakalım burada. 180B eksi 180A. Şimdi bu eksi P yerine de bunun eksilisini yazarım. 180A eksi 180B diye. Güzel mi? Güzel. 800 eşittir. Bak 200B'den 180B çıktı mı 20B. Eksi. Bunu yaptım mı 20A. İki tarafı da 20'ye böldüğü zaman B eksi A ne çıkacak? 40. İşte buraya geldi olay. Bak.
P eşittir 180 parantezinde B eksi A. B eksi A'yı 40 bulduk. Buna bağlı olarak P 180 ile 40'ın çarpımından 7200 olarak bulunuyor. Yani maliyet en başta hiç kimse gelmese bile varmış 7200 lira. 12 Bursa. Bu denemede bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.